Tavşanlı Cevizdere Şehitleri Gazileri Tanıtım ve Araştırma Derneği Onursal Başkanı Adem Öztürk. Yaklaşık otuz sene önce bu tarlayı ben satın aldım. O zaman çalılık, ormanlık bir yerde burası. Yani kıraç bir yerde. E, fidanlar diktim. O zamandan bu zamana emek çekiyoruz. Ama geçen seneden bu tarafa tarlanın alt kısmındaki meyve fidanlarının bir şey kemirdiğini, biz bunları keçi yapıyor zannediyorduk ama çevremizde keçi de kalmadı köylerde. Bu sene bu zarar veren ne diye fotokapan aldım. Fotokapan taktım. Baktık ki bize zarar veren geyikler. O bakımdan e, bahçemizde e, sebze türü bir şey kalmadı doğru düzgün. Biz bunları gelen geçen eşimize dostumuza dağıtıyorduk. Ticaret için yapmıyoruz biz bunu. Ama bu sene dağıtacak hiçbir şeyimiz de kalmadı. E, devlet yetkililerimizden bu sorunu Afyon e, Milli Parklar Bölge Müdürlüğü'ne kadar bildirdik. Bir çözüm yok. Ama bu hayvanlar insanlardan kaçmadığı söylendi köylüler tarafından. Işığa duyarlı. İnsanlardan kaçmıyor. Benim kanaatim herhalde bunlar e, daha önce yetiştirme çiftliklerinde yetiştirilip doğaya salınan hayvanlar olduğunu ben tahmin ediyorum. E, öyle bir şey yok diyorlar ama ben insanlardan kaçmadığı için bu kanaatteyim. Devlet yetkililerimizden e, benim ve komşularımın, köylülerin mağduriyeti de var bu konuda. Gerekli ilginin, alakanın gösterilmesini talep ediyorum.
Benim adım Ahmet Uğraş. E, yıllar öncesinden buradan bir arazi satın almıştım. Bir hobi olarak kullanıyordum. İçinde tel örgüyle çevrili etrafı yetmiş tane meyve fidanım var. Son iki yıldır burada meyve fidanlarının ve seb- yaptığımız sebzelerin zarar gördüğünü tespit ediyoruz. Biz bunları küçük hayvan denilen hayvanların zarar verdiğini zannediyoruz. Fakat arkadaşımdaki fotokapan vasıtasıyla bunların zarar verildiğini tespit ettik, gördük. Gerekli mercilere müracaatlarımızı yaptık. Doğa sever, hayvansever insanlar olduğumuz için zarar vermek de istemiyoruz. Ama bizim de bayağı bir mağduriyetimiz var. Benim bahçemde yetmiş tane meyve fidanı var. Bugün bir meyve fidanı dediğiniz olay on yılda ancak meydana gelebiliyor. E bu tür bu hayvanlar bunların yapraklarını ve gövdelerini kemirdikleri için bu ağaçlar kuruma yönüne gidiyor ve kuruyor. Bundan dolayı bayağı bir muzdaribiz. Yetkililerden bu konuda önlem alınmasını rica ediyoruz.